Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Şimdi sıra durum eklerinde. Durum eklerinde gördüğünüz gibi birçok başlık var ama Ö S Y M için önemli olan sevgili arkadaşım ismin belirtme durumu ve ismin bulunma durumudur. Haberin olsun. Bunlara özellikle dikkat etmeni rica ediyorum. İsmin yalın durumu. Arkadaşlar bu bir tartışma konusu. Çünkü sınıfta sorduğum zaman ismin yalın durumu ne olabilir diye hiç ek almamış olabilir dediler veya e, yapım eki almamış olabilir dediler. İkisi de değil sevgili arkadaşlar. İsmin yalın durumu. İster çekim eki alsın, ister yapım eki alsın, ister hiç ek almasın. Durum eklerinden herhangi birini almadığı sürece o isim benim için ne olacak? Yalın halde olacak. Gelin örneklere bakalım. Mesela ev kelimesi bakın hiçbir ek almadı. Hiçbir ek almadı, yalın durumdadır. Okey. Evler kelimesi sevgili arkadaşlar çokluk ekini aldı ama yalın durumdadır. Çünkü durum eki almadı. Evcil kelimesi yapım ekini aldı, yalın durumdadır. Çünkü durum ekinden herhangi birini almadı. Saç kelimesi, saçlar kelimesi veya saçma kelimesi de gördüğünüz gibi durum eklerinden herhangi birini almadığı için ne oldu sevgili arkadaşım? Yalın durumda oldu. İsmin belirtme hali çok çok önemli. Lütfen bir kenara yıldız at. Neden önemli? Çünkü başka bir adı daha var. Gösterme durumu eki. Gösterme eki olarak da bilinir. Sorularda karşına böyle gelebilir, haberin olsun. Peki nasıl bulacağım? Sevgili arkadaşım, cümlede nesneyi belirten ektir bu. Nesneyi gösterir. Cümlenin öğelerinde yükleme sorduğum neyi, hatta şuraya kimi sorusunu eklediğimizde neyi kimi sorusu beni neye götürürdü cümlenin öğelerinde? Belirtili nesneye götürürdü. O halde belirtili nesnenin aldığı ı, i, u, ü eki ne olacak sevgili arkadaşlar? Belirtme durumu eki olacak. Hadi gelin örneklere bakalım. Babam evi bedavaya almış. Almış yüklemi. Neyi almış diye soruyorum. Cevabım ne oluyor sevgili arkadaşım? Evi. Evi kelimesinin aldığı ı, i eki ne oldu? Belirtme durumu eki oldu. Bu duyduklarını kimseye anlattın mı? Anlattın mı yüklem? Neyi anlattın mı? Bu duyduklarını. Duyduklarını kelimesinin aldığı ı, i eki ne oldu? Belirtme durumu eki oldu arkadaşım. Şöyle ok çıkarayım. Evet, bazen böyle tutukluk yapıyor, kusura bakmayın. Telefonumu suya düşürdüm. Düşürdüm yüklem. Neyi düşürdüm? Telefonumu. Telefonumun kelimesinin aldığı U, Ü eki ne oldu sevgili arkadaşım? Belirtme durumu eki oldu. Çünkü neyi sorusuna cevap verdi. Peki. Bahçedeki büyük odunu ikiye ayırdım. Ayırdım yüklem. Neyi ayırdım? Bahçedeki büyük odunu.
İşte şu odunu kelimesinin aldığı U, Ü eki ne oldu? Belirtme durumu eki oldu sevgili arkadaşlar. Ülkemizde herkes bedava ekmeği sever. Sever yüklem neyi sever? Ülkemizdeki herkes bedava ekmeği sever. Bedava ekmeği kim sevmez ki? Belirtme durumu eki olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Aslında bu kadar basit. Lütfen bu taktiği unutmayın. Peki ismin yönelme hali, isme gelen A E ekinden bahsediyorum. İsmin ne olduğunu biliyoruz, fiilin ne olduğunu biliyoruz artık. İsim, isimde şu eki gördüğüm zaman yönelme hali diyebilirim rahatlıkla. Peki kafam karışırsa ben bunu bir yapım ekiyle karıştırırsam ne olacak? O zaman da şöyle düşün sevgili arkadaşlar. Yönelme hali alan isim cümlenin öğelerinde dolaylı tümleç, bazen de zarf tümleci görevindedir. O zaman bakalım bakalım ee, örneklerimize. Yazın okula beni annem bırakacak. Bakın okula kelimesi burada yönelme durumu ekini almış. Peki şuradaki e, şartları sağlıyor mu? Bir de buna bakalım. Bırakacak yüklem. Nereye bırakacak? Cevabım ne oldu? Okula. Bakın dolaylı tümleç görevinde kullanılmış oldu. Evet, bunu da sağladı. O zaman ne olmuş oldu sevgili arkadaşlar? Okul kelimesi yönelme durumu eki almış oldu. Demek ki yapım eki değil, çekim eki. Peki bu yaz Antalya'ya gideceğiz. Gideceğiz yüklem. Nereye gideceğiz? Cevabım ne oldu? Antalya'ya. Antalya'ya kelimesini aldı. A E eki yönelme durumu eki oldu. Çünkü dolaylı tümleç görevinde kullanıldı cümlede. Kursa mı gideceksin? Gideceksin yüklem. Kim gidecek? Sen gideceksin. Nereye gideceksin? Cevabım ne oldu? Kursa. Kursa kelimesinin aldığı sevgili arkadaşım A E eki yönelme durumu eki oldu. Çünkü cümlede ne oldu? Dolaylı tümleç görevinde kullanılmış oldu. Sana bu fiyattan satarız. Satarız yüklem. Kime satarız? Cevabım ne oldu? Sana. Sana kelimesinin aldığı A E eki ne olmuş oldu sevgili arkadaşlar? Yönelme durumu eki olmuş oldu. Sana kelimesi burada dolaylı tümleç görevinde kullanıldı çünkü. Boş yere konuşuyorsun. Konuşuyorsun yüklem. Nasıl konuşuyorsun? Yükleme sorduğum nasıl sorusu beni neye götürür arkadaşlar? Zarf tümlecine bakın. Yer kelimesinin aldığı A E eki yönelme durumu eki oldu. Çünkü bu kelime cümlede ne oldu? Zarf tümleci görevinde kullanılmış oldu. Nihayet baş başa kalabildik. İkilemeler de alabilir, sorun değil. Kalabildik yüklem. Nasıl kalabildik diye soruyorum yükleme. Aldığım cevap ne oldu? Baş başa. Baş başa kelimesinin aldığı A E eki yönelme durumu ekidir sevgili arkadaşım. Ve cümlede ne olarak kullanıldı baş başa ikilemesi?
Zarf görevinde kullanıldı. Zarf tümleci. O halde ne oldu? Ekim doğru oldu. Yani bu ekler yapım eki değil de bu ekler çekim eki olmuş oldu. Bu yöntemle ekimin yapım eki değil de çekim eki olduğunu rahatlıkla çözebilirim sevgili arkadaşım. Peki ismin bulunma durumu, bu da önemli demiştik. Neden? Çünkü e, dade bağlacı ile karıştırılıyor sevgili arkadaşlar. Bağlaç olan dade cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Bozulmadığı için her zaman e, kelimeden ayrı yazılır. Ama bulunma durumu eki cümleden çıktığında anlam bozulur. Bozulduğu için de her zaman kelimeye bitişik yazılmak durumundadır. Aslında ayrımı budur sevgili arkadaşlar. Dün acele çıktığım için kitabı evde unuttum. Bakın evde kelimesinde ne var? Da D var. Cümleden çıkarın, anlam bozulacak mı? Dün acele çıktığım için kitabı ev unuttum. Anlam bozuldu. Bulunma durumu ekidir o zaman. Öfkeli kalabalık meydanda toplanmaya başladı. Meydan kelimesi daha D ekini almış. Cümleden çıkarın, anlam bozuluyor mu? Öfkeli kalabalık meydan toplanmaya başladı. Anlam bozuldu. Bulunma durumu eki o halde. Onu televizyonda görünce neye uğradığımı, şunu mı yapın sevgili arkadaşlar, şaşırdım. Ee, televizyon kelimesi ne yapmış? Daha D ekini almış. Çıkarıyorum. Onu televizyon görünce anlam bozuldu o zaman. Bulunma durumu eki oldu. Otobüste gördüm o kızı. Çıkarıyorum sevgili arkadaşlar. Daha D'yi. Bakın burada T T olarak karşına çıktı. Neden öyle çıktı? Çünkü ses olayını gerçekleştirmiş oldu. Sertleşme olayını gerçekleştirmiş oldu. Bu yüzden T T şeklinde de karşına çıkabilir. Şaşırma lütfen. Özellikle böyle çıktığı zaman, yani ses olayına uğradığı zaman sevgili arkadaşım paragrafta görmekte zorlanıyorsun, haberin olsun. O yüzden dikkatli ol biraz daha. Otobüste gördüm o kızı. Çıkardım cümleden. Otobüs gördüm o kızı. Anlam bozuldu. Bozulduysa sevgili arkadaşım bulunma durumu ekidir. Haberin olsun. Geçen hafta fuarda tanıştık. Fuar kelimesi daha D ekini almış. O zaman bir bakalım. Geçen hafta fuar tanıştık. Anlam bozulduğu için bulunma durumu eki oldu. Peki ismin ayrılma durumu. Danden her zaman e, bu görevde kullanılmıyor sevgili arkadaşlar. Başka görevde de kullanılıyor. Mesela isim tamlamasında tamlayan eki görevinde kullanılıyor. Haberin olsun. Bakalım örneklerimize. Sinemadan çıktık, bir şeyler içtik dedik. Sinema kelimesinin aldığı danden eki ayrılma durumu ekidir. Çünkü herhangi bir isim tamlaması oluşturmamış. Karşı binadan kötü kokular geliyordu. Karşı binadan derken bina kelimesinin aldığı danden eki ayrılma durumu ekidir.
Hepimiz topraktan geldik, yine toprağa döneceğiz. Sevgili arkadaşlar, toprak kelimesinin aldığı tanten eki, bakın yine burada ne yaptı sevgili arkadaşım? Ses olayını gerçekleştirdi. Kafanı karıştırmasın bu senin. Toprak kelimesinin aldığı danden eki ne oldu? Ayrılma durumu eki oldu. Senden sonra ben de değiştim. Sen zamirinin aldığı danden eki ne oldu sevgili arkadaşım? Ayrılma durumu eki oldu. Heyecandan uyuyamadım. Heyecandan. Heyecan kelimesinin aldığı dandan eki ne oldu sevgili arkadaşlar? Ayrılma durumu eki oldu. Çocuklardan bazıları yaramaz. İşte gelin buraya sevgili arkadaşlar. Çocuklardan bazıları yaramaz. Bakın çocuklardan bazıları. Burada bir isim tamlaması var. Şuraya geçiyorum. İsim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan vardır sevgili arkadaşlar. Tamlayan eklerim ın, in, un, ün. Tamlanan eklerim ı, i, u, ü. Bazen araya kaynaştırma girer. S, si, su, sü olur. Bu kafanı karıştırmasın. Arkadaşlar tamlayan eklerim bunlar. Önemli değil mi? Önemli. Neden önemli? Şöyle önemli sevgili arkadaşlar. Tamlayan ekini böyle bilmem gerekecek. Çünkü danden ekinin yerine bunlardan herhangi birini getirdiğimde danden ekinin tamlayan eki görevinde kullanıp kullanılmadığını rahatlıkla anlayabileceğim. Bu yüzden önemli. Çocuklardan bazıları yaramaz dedik. Şöyle deseydim. Çocukların bazıları deseydim sevgili arkadaşlar. Bakın şuradaki ın in ekim nedir? Tamlayan ekidir. Tamlayan eki burada danden görevinde e, eki yerine kullanıldı. O zaman rahatlıkla bulabiliyorum sevgili arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Kitaplardan birkaçını ben aldım. Bakın burada kitaplardan, kitapların deseydim, şurayı ın ekleseydim, kitapların birkaçını ben aldım deseydim burada ne oldu? Tamlayan eki görevinde kullanılmış olduğunu anladık sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Peki bir sonraki videomda sevgili arkadaşlar ilgi ve iyilik ekine değineceğiz. İyilik eki çok önemli. İlgi ekini de bulmakta zorlanıyoruz sevgili arkadaşlar. Size pratik birkaç şey söyleyeceğim. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.